Bu sınıf o kadar tehlikeliydi ki öğretmen ders verebilmek için kurşun geçirmez yelek giymek zorundaydı. Ama yine de bu şımarık çocuklar o kadar kontrolden çıkmışlardı ki öğretmenleri dövüp sınıftan atıyorlardı. Bu sefer onlara ders vermeye gelen kişi yeraltı dünyasının en büyük patronu olan Suni'ydi. Ancak o artık tüm bunları geride bırakıp normal bir hayat yaşamak istiyordu. İlk gününde bazı haylaz öğrencilerin bir öğretmeni dövüp dışarı attığını gördü. Korkudan titreyen müdür ona o sınıfa girmeden önce vasiyetini yazmayı unutma dedi. Suni sınıfa girer girmez şaşırdı. Bazı öğrenciler bahis oynuyor, bazıları sosyal medya için video çekiyordu. Kimsenin onu dinlemeye niyeti yoktu. Bir anda serseri tipli bir öğrenci ona saldırdı. Ama Suni öyle bir karşılık verdi ki fırlattığı silah duvara saplandı. Artık bütün sınıf hayranlıkla ona bakıyordu. Suni tahtaya ismini yazdı ve bugünden itibaren ben sizin yeni öğretmeninizim. Yarın matematik dersinizle başlıyorum dedi. Ertesi gün öğrenciler planlarını çoktan hazırlamıştı. Suni sınıfa girer girmez yukarıdan un dolu bir kova düşürdüler. Öğretmen şemsiyesiyle kendini korudu. Ama un öğrencilerin suratına saçıldı ve hepsini öksürttü. Yine de öğrenciler mutluydu çünkü B ve C planları da hazırdı. Öğretmen yerine oturur oturmaz tüm öğrenciler ona eşyalarını fırlattı. Ama Suni eski yeteneklerini kullanarak hepsini kolayca geri püskürttü. O sırada zeki bir çocuk ayağa kalktı ve şöyle dedi. Sandalyesine yapıştırıcı sürdüm. Artık kalkamaz. Ama öğretmen hiçbir zorluk yaşamadan kalktı ve aynı çocuğu sandalyeye yapıştırdı. Sonra onu öyle bir kaldırdı ki pantolonu yırtıldı. Tüm sınıf onun iç çamaşırını görünce kahkahaya boğuldu. Öğretmen derse başlamak üzereyken öğrenciler yeniden saldırdı. Ama öğretmen tüm saldırılardan ustalıkla kaçındı ve her şey o sandalyeye yapışmış çocuğa isabet etti. Kaç saldırı yaparlarsa yapsınlar hiçbiri işe yaramıyordu. Öğretmen şöyle dedi. Bugün hiç eğlenmedim. Yarın gelmeden önce biraz daha pratik yapın. Bunun üzerine öğrenciler yemin ettiler. Bu öğretmeni buradan atana kadar rahat etmeyeceklerdi. Ertesi gün büyük bir plan yaptılar ve öğretmenin arabasına sahte bir bomba yerleştirdiler. Öğretmen arabaya oturduğunda bombayı gördü ve sadece gülümsedi. Ama sonra arabanın altında gerçek bir bomba olduğunu fark etti. Hemen dışarı çıktı ve öğrencilere koşarak uzaklaşmalarını söyledi. Ama çocuklar planlarının işe yaradığını zannettiler. Tam o anda öğretmen hepsini yere serdi ve bomba patlamadan önce hepsini kurtardı. Çocuklar o kadar korkmuştu ki konuşamaz hale geldiler. Öğretmen onlara eve gitmelerini söyledi. Ardından Suni gerçek kimliğine döndü ve çetesini arayıp bu bombayı kimin koyduğunu bulun dedi. Kısa sürede çetesi gerçek suçluyu getirdi. Meğerse bu Suni'nin eski düşmanlarından biriymiş ve onu öldürmek istemiş. Ertesi gün Suni tekrar okula bu kez centilmen gibi döndü. Onu gören tüm öğrenciler özür diledi ve dün hayatlarını kurtardığı için ona teşekkür etti. Tam o sırada bazı kızlar yukarıdan üzerine su dökmeye çalıştı ama bu kez erkek öğrenciler birleşip öğretmeni korudular. O anda öğretmen anladı, bu çocuklar gerçekten değişmişti.